Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız.
Açarsan konuş. Bak. Bunları yazacaksın Halil Özgür Çağan bak. Bunların üstünden gideceksin, buraları dolduracaksın.
Ya bir dur ya, video çekiyorum.
Tamam mı anne?
Evet arkadaşlar.
Hı, bundan yazacaksın.
Siz yol geçme makinesi nasıl yapılır size göstereceğim.
Bak Ali.
Önce şöyle bir yer açıyorsunuz.
Anne.
Şöyle.
Kardeşim. Sabahtan beri telefon oynuyor.
Sanki sabahtan beri.
Ders çalışmadım canım sabahtan beri dediğimde.
Bitti. Bitti ama.
Arkadaşlar.
Hayat bilgisi çalıştın mı?
Can dersi mi?
Evet. Özgür Çağan canlı ders var 5 dakika sonra. Evet.
5 dakika sonra mı?
Kapat. Belki şimdi başladı. Açıver bir. Unuttum. Özgür Çağan bırak onu. Öğretmeninden canlı dersin var.
Ya tamam.
Canlı dersim varmış. Oh be moh be çok be.
Git açıver.
Şu an bilgisayar açılıyor.
Senin canın dersin halay çekeceğim böyle. Canım göbek atacağım böyle. Halay çekeceğim, göbek atacağım.
Havalar çekeceğim, göbek atacağım. Havalar çekeceğim, göbek.
Senin canlı dersin olursa halay çekeceğim, göbek atacağım. Oha. Sevinme hareket.
Havalar çekeceğim, göbek atacağım. Havalar çekeceğim. Havalar çekeceğim. Götümü atacağım. Oh be, canım değilsin.
Evet arkadaşlar.
Be, canım değil. Canım değil.
Abi şu an senin kanalın için bir video çekiyorum. Arkadaşlar evet, böyle tam böyle yapıyorsunuz. İzlediyseniz hiç konuşmadım size.
Halitan o taşları kaldır bakayım.
Evet.
Ne?
O taşları kaldır bakayım.
Şöyle böyle yapıyorsunuz.
Kaybolmasın.
Şöyle şöyle.
Oynayacağım ben.
Arkadaşlar şu biraz şunu şöyle biraz uzatmalıyım.
Halitan başlayınca çağır çocuğum.
Böyle değil tabii ki. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle, evet. Ondan sonra arkadaşlar üstüne bir tane daha. Hiç çalışmıyor ama nasıl çalışacak? Tabii ki buraya redstone koyarak. Redstone. Redstone koyduk. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ya. Bilirsiniz. Bunları koyacağım. Bunlar niye var diyorsunuz tabii. Bundan 3 tane koyacağım. 2 tane koyuluyor. Niye olmadı? Galiba anladım niye olmadı. Ya domuz git, koyun da git. Siz gidin ya. Evet. Ne yapacağız? Yine böyle yapmamız gerek. Kapatacağız burayı. Böyle kapatacağız. Aa, dur bakayım niye çalışmadığını buldum. Ben buraya şey koymayı unutmuşum. Hayır. Git lan. Eşek sıpası.
Efendim. Ne yapayım?
Neyse.
Mutfaktayım. Ders çalışıyor çocuklar. Öyle. Özgürcan'ın dersi var, Canştay'dan ona veriyor. Sen ne yapıyorsun? Anne arayacak, sen arayan dedi. Annem arasın. Ondan sonra annem bizi arasın diyor.
Niye çalışmıyor?
Annem burası var bu dedim. Bırak kapat. Çalmış demek ki. Ne?
Yine aynı şey olmalı. Evet, redstone koymamışlar. Tabii ki ben koymadım.
He?
Unutmuşum hep.
Ne geldi kız?
Unutuyorum. Evet. Şöyle yapalım.
He.
Evet arkadaşlar, böyle yapacağız.
He.
Ne porseleni kız?
Niye böyle oldu? Çünkü şuraya da koyduk mu tamamdır. Evet arkadaşlar bakın.
Salatalığın içindemiş mi?
Şimdi buraya tahtalar koysam ne olmaz mı?
Biliyorum. Porselenler çocuğum içinde.
Bak. O zaman şuraya da ortaya da şöyle koyalım. Evet. Bakın. Hem de yandan geç. Oo, dur bekle arkadaşlar. Bir de ben bir şey yaptım.
Kırılacak bir şey yapmadık ki.
Görüyor musun? Görüyor musun?
Aynen Mehmet.
Ya ne oldu?
Blender'ın parçası olabilir. Blender'ın parçasının bir kenarı böyle çatlak.
Bana ne canlı dersimden? Bana ne, bana ne? Bana ne canlı dersimden?
Canlı ders.
Bana ne, bana ne? Bana ne deme bir daha. Daha kötüsünü görürsün.
Gel. Geç buraya. Geç ver. Ver.
Videoya devam et.
Yok, blender'dan değil o. Başka bir şey yok. Kırılan bir şey yok çocuk.
Arkadaşlar yaptım, kardeşim yapmış. Tamam. Sadece şu kaldı. Buraya duvar yapmak. Şöyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. 2, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Nereden bileyim kızım parçaları? Yok, önceden kırıktı dedi zaten. Ben parçası vardan yok. Görecek haberim var. Yok, yıkadım gördüm yani.
Ne var?
Gibi böyle arası kopuk gibi. Ha.
Böyle bir şey geldi kalsın.
Ben ne yapacağım?
Ders bitti mi? Hayır.
Menemenden var mı?
Arkadaşlar kardeş. Can ders, can ders, can ders. Arkadaşlar inşallah can dersiniz iyi gidiyordur.
Şeyin üstünde.
Yukarıda şeyler görüyorsunuzdur annem. 4 yeni mezar.
Bir saat hala çiğdem görüntü.
Kadar şey yaparım. Arkadaşlar.